Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha beraberiz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar, bu videoda size kendi ayarlarımı göstereceğim. Gayet de memnun olduğum bir ayarlar. Ve onun öncesinden yalnız kurt modunda oynayacağız arkadaşlar. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, çok güzel ayarlar göstereceğim size. İnşallah memnun kalırsınız. Şimdi arkadaşlar, ben bayağıdır oynuyorum bu ayarlarda. DP ayarlarımı falan da göstereceğim. Onun öncesinden yalnız kurt modunda oynayalım. Görün ayarlar nasıl diye. Ona göre yaparsınız arkadaşlar. Şöyle rakipte en sevmediğim silahlardan bir tanesi. Güzel kafa gidiyor ama çok değişik bir silah. Şuradan kafa yer misin? Güzel. İlk el aldık arkadaşlar. Devam edelim. Bir vuruş daha gelir mi şöyle? Bakın çok adama ne oluyor lan öyle? Adamın interneti mi kötü? Şurada bir yerde olması lazım. Bu arkadaş ne yapmaya çalışıyor? Buradasın dostum. Güzel. Body git tam olsun. İkinci elimize de aldık arkadaşlar. Şöyle one shot oynamak istiyorum. Çünkü arkadaşlar ayarın iyisi one shot'ta belli olur bence. Şöyle üzerimize gelin. Şuradan açık göster. Hoppa, çok güzel.
Adam öldü.
Çok iyi vurduk. 3-0 yeniyoruz arkadaşlar. Devam edelim hemen. Bu arada arkadaşlar ayarları sonlarda göstereceğim. Bir dakika, şu adam. Hoppa, çok güzel yedin kardeşim. Son oyunumuz bu da.
Arkadaşım doğru dürüst bir silah alamıyor muyum ya? Adam akıllı bir silah alsa. Bir dakika. Güzel arkadaşlar. İlk oyunu aldık. Hemen bir oyun daha atalım arkadaşlar. Ondan sonra size ayarlarımı göstereyim. Ve DP ayarlarımı da göstereyim. Hızlıca lobiye gidelim. Hemen bir oyun daha girelim. Hızlı bir şekilde başlarsa çok güzel olur. Evet, başladı. İkinci oyunumuza da başladık arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde. Bir dakika. İnşallah güzel bir silah alır. Saçma sapan silahlar almaz. Güzel. One shotçı çıktı abimiz. Spas artı Deagle güzel. Göster. Hoppa, çok güzel vurduk ama. Arkadaş da üstümüze koşuyordu. Devam edelim arkadaşlar. Aa, kafayı yedi, ölmedi. Nasıl bir şey oldu orada arkadaşlar, gördünüz mü? Kafayı yedi, ölmedi. Neyse devam edelim. Ama anlamadım yani. Kafa yemişti orada, one shot atmıştım. Şuradan bir kafa yer misin? Hoppa, çok güzel. Evet arkadaşlar, internetim gitti geldi. Hemen hızlı bir şekilde geldim. Neredesin bakalım? Açık ver. Hoppa, çok güzel vurduk arkadaşlar. Bayağı güzel bir vuruştu. Durum 4-4 arkadaşlar. Hemen şuradan M1014'ü de çekelim. Tamam. Hızlı bir şekilde bitirelim oyunumuzu. Buradan gelecek misin artık? Gelmedi. Nerede bu arkadaş? Sana son bir tıkılım var dostum ya. Ama neredesin?
Biraz da oyunu salmak istemiyorum arkadaşlar, o yüzden gördüm. Durum 4-4 olmuşken yenmek istiyorum. Şuradan şöyle atabilir miyiz? Of, çok güzeldi be. Baya güzel vurduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuzu bitirdik. Şimdi gelelim ayarlar kısmına. Ayarlarımı göstereceğim arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde şöyle çıkalım lobiye. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hepsi 100. Genel kırmızı 2x 4x. Kontrollere gelelim arkadaşlar. Kontrollerden de ateş tuşu %50'de kullanıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Yani böyle yaparsanız daha iyi olacağını düşünüyorum. Yorumlarda da yazarsınız arkadaşlar. Eğer beğenirseniz ayarları hemen şuradan DP ayarımı da göstereyim. DP'de 492 kullanıyorum arkadaşlar. Yani öyle bir çok yükseltmenize gerek yok. Telefonunuzu zorlamasına gerek yok yani. 492'de yetiyor. Bulamadım. Nerede bu ya? DP'yi bulamadım. Hah. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 492 DP kullanıyorum. Yani çok yüksek tutmanıza gerek yok. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar da görüşmek üzere.
When you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone.